Fırat Nehri'ndeyiz.
Biz burada çok eğleniyoruz. Yaz okuluna sizi de bekliyoruz.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı bu güzel etkinliklerde hem öğreniyorum hem eğleniyorum hem de birçok arkadaşlıklar ediniyorum. Herkese öneriyorum. Hem eğlenmek hem de öğrenmek için buraya gelebilirsiniz. Güzel etkinlikler yapabilirsiniz. Arkadaşlıklar edinebilirsiniz.
Değerler Eğitimi yaz okulunu çok seviyorum ve sizleri de bekliyorum.
Yaz okuluna gelmeyen kendisi kaybeder.
Feribot turumuzdan çok memnun kaldık. Biz bugün 55 öğrencimizle birlikte geldik. Çok güzel vakit geçirdiler. Arada da oyun oynadılar, eğlendiler. Gerçekten eğlenceliydi. Çocuklar da mutlu oldu, biz de mutlu olduk. Bence her şey düşünülmüş, ikramlar da vardı. Müzik dinletisi çok güzeldi ve çocuklar için oyun eğlence de düşünülmüştü. Biz gayet memnun kaldık. Başka ne olabilirdi? Bence yeterli. Bunun için tabii ki Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Tüm çocukları yaz okuluna bekliyoruz.